Maşallah sizin kızlar pek hamarat. Fır döndüler evde ya.
Ya öyledirler maşallah.
E, bir, bir tanesi e, müstakbel gelinim oluyor. Nevizadeler pırlanta gibi bir ailedir zaten.
Ya. İşte yirmi yıldır burada yaşıyorum ben. Nasıl, ev beğendiniz mi Şehriban Hanım?
E, estağfurullah efendim, çok, çok beğendim, çok güzel.
Nerede kaldı Bahadır'la Ferdi acaba?
Diğeri öbürünün şeyine bakmaya gittiyse mi acaba?
Acaba?
Hakikaten ya. Bahadır <laughs> gitti gelmez uçtu konmaz nerede?
Ee, ya hani olur ya Ceyhun böyle bazen patates çuvalı ağzına kadar dolar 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 dolar.
Ha, üşüttü tabii çocuk. Ne yapsın?
Ha, geçmiş olsun.
Ya <laughs> şu tuvalet muhabbeti beni bayağı etkiledi. Ee, enişte tuvalet nerede?
Koridora çık sağda.
Danke.
Ee, ben böyle olmayacak bir bakayım. Çok merak ettim ya. Evlatlarım benim ya.
Estağfurullah. Buyurun.
Bak baba bir bak. Şimdi midesi nasıl diyeyim size yani sanki midesinde bir tane birisi var, bir insan yaşıyor ve o insan çok fesat. Mide fesatı gibi yani. Ve en kötü huyu da ee, abi sifon çekmiyor bu çocuk.
E baklavayı koymadınız mı?
Oğlum dur şimdi ya.
Uyanacak adam.
Ay bir naylon falan mı koysaydık buna ya?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Aşk hanım.
Ay. Kandi, ne oluyor?
Ee, gitmeyin, yanımda olun diye ben.
Oh, wow. Oh. Borcunu vermeye geldin. You wanna kiss me?
Evet, değmesin yağlı boya. Ay ne güzel operasyon oldu be.
Vallahi öyle oldu. Kando abimin alt dudağı dışında hiçbir kaybımız <laughs> yok.
Abi tablonun değeri iki yüz, Tuncer yüze okuturum diyor.
İyi.
Gene das. Bir milyon toplamak için bizim her hafta böyle iş yapmamız lazım abi.
Heh, başladı gene bu ara gazları. Hadi çok, çok yoruldum ben, yatıyorum. İyi geceler.
İyi geceler abicim. Hadi biz de yatalım madem. Hadi yürü.
Hadi vallahi ben de yatıyorum.
Hadi iyi geceler size, ben de yatacağım birazdan.
Derya.
Efendim?
Kimle konuşuyorsun?
Ceyhun mesaj atmış.
Bu saatte. Sen de cevap yazıyorsun öyle mi? Siz yalandan sözlüsünüz biliyorsun değil mi? Gerçekten değil yani.
Ay yeter ama ya. Bu durumu değiştirmek için bir şey yapabiliyor musun? Yapamıyorsun. O yüzden bana boşuna sinir yapma.
Ya sinirle ne alakası var bunun? Normal mi yani senin bu saatte ona cevap yazman?
Evet, çok normal Ferdi. Bu tezgah bitene kadar her şey çok normal, tamam mı? Çünkü işin ucunda babam var. Ve bu tezgah devam etmek zorunda. Sen de bana boşuna püskürme. Çünkü bu işi başıma sen açtın Ferdi. Unutma.
İyi ki düşündün. İyi ki kendine hakim oldun. Şu an Derya ile aranda bir, bir şey olsa, bir ilişki olsa bu hem bizi hem tezgahı, her şeyi, her şeyi, her şeyi derde sokar. Derya babasının yanına dönecek. Kaptanın kızını ait olduğu yere teslim edeceğiz. Biz kirliyiz Ferdi. Kirliyiz.
Ay yeter ama ya. Bu durumu değiştirmek için bir şey yapabiliyor musun? Yapamıyorsun. O yüzden bana boşuna sinir yapma.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?